Haftanın üçüncü gününde gelinlerimiz çok güzel bir lezzet, kadayıf dürümü yaptılar. Kadayıf dürümü, hani kadayıf dolmasını biliyoruz ama kadayıf dürümü nasıl yapmışlar bakalım. Kurabiye üstü kadayıf gibi bir şey aslında. Kaymak, bildiğiniz irmik ve süt, hani irmik pastası yapardı annelerimiz, belki bilen vardır. Annem çok yapardı benim. Onun şekersizini düşünün. Bunun yanında çok iyi bir eşlikçi olmuş. Yani fena değil. Biraz fazla yumuşak, sanki şerbetini fazla mı emmiş? Kadayıflar çıtır değil. Ama bakalım diğeri nasıl? Ortalama bir tabak. Bu da şerbetini emmiş. Demek böyle olacak. Şeker oranı bunun bir tık daha yoğun. Ne alaka değil mi? Çok güzel kızarmış. Vallahi beğendim tatlıyı. Kadayıflar da çıtır. Daha iyisi yoksa bu benim için tamamdır. Bakalım. Kadayıflar yumuşak. Bunun gibi çıtır değil. Kaymağı hepsinin hemen hemen aynı, güzel. Pişmemiş. Olmamış bu tabak. Ne tadı, ne şekeri, ne görüntüsü olmamış. Şu kaymakla yenince o yoğun şeker tadını hafif baskılıyor. Dengeli oluyor. Ama bu tabağın bu tabaktan pek bir farkı yok. İkisi de olmamış. Hadi o zaman ben bir silkeleyeyim şu gelinleri. dört ve üç benden bir puan alır. Bir kendilerine gelsinler. Bu tabak kesinlikle beş. iki numaralı tabak beş puan, bir numaralı tabakta üç puan. Ben kime verdim bu birleri önce bunu merak ediyorum. Şundan başlamak istiyorum. dört numaralı tabağa da bir verdim. üç numaralı tabağa da bir verdim. Şimdi dört numaralı tabağı açıyorum. Bakalım ilk bir kime gitmiş? Açtım. Seren. Yine olmamış Seren. Evet, burada beş var. Burada bir bir daha var. Ve burada üç puan verdiğim bir numaralı tabak var. Şimdi bir bakalım, bakalım. üç puan kime gitmiş? Benden üç puan alan tabak kimmiş? Açtım. Ezgi. Evet, eline sağlık Ezgi. Peki burada bir, burada beş var. Sahra ve Nur kaldı. Benden beş puanı Nur mu yoksa Sahra mı aldı?
Beş puan Nur'a mı Sahra'ya mı gitti? Açtım. Vay Sahra. Gerçekten yapmışsın. Vallahi pes. Ay Nur bu ne? Hii. Günün en olmamış tatlısı. Aha da bu. Bak ben sana söyleyeyim. Olmamış. Vallahi bu arada Sahra çok iyi. Çok iyi. Ben şunu alayım ya. Ben şundan birazcık benim kızlarla yiyelim. Efendim kayınvalideler geliyor şimdi tadıma. Kayınvalidelerdeyiz.